Evet dostlar, burası Kahramanmaraş sınırları içinde Göksun istikametine giderken Tekir Yaylası'nı geçer geçmez yoldan sağa dönülen Yeşilgöz denilen bir bölge. İleride gördüğünüz derinliği kestirilememiş bir kaynak suyu. Çok derin olduğu söyleniyor. Çok güzel bir bölge. Kahramanmaraş Belediyesi burayı piknik alanı yapmış. Ücretsiz bir bölge. Hafta sonu olduğu için kalabalık var. Size şöyle etrafı göstereyim. Benim karavanım da karşıda. <coughs> Hanım oturuyor. Çok güzel bir bölge. Çınar ağaçlarının altında. Akşam serinliği de çıktı. Gelip görmenizi tavsiye ederim. Belediye buraya bir lokanta, restoran yaptırıyor. İhalesini yapmış. Bu yılın 10. ayında biteceği yazılı tabelasında. Gerçekten müthiş bir şey. Derinliğini bilmediğiniz uçsuz bir kuyu. Fazla büyük bir alan değil ama dağın altına doğru giden bir derinlik var. Ve bu su da buradan çıkıyor. Suyun renginden ne kadar derin olduğu zaten anlaşılıyor. Geceyi burada geçireceğiz. Güzel bir serinlik çöktü. Dağların dibinde suyun yeryüzüne çıktığı noktadayız. Ve gerçekten soğuk bir su. Bu bölgeyle ilgili bu kadar bilgi yeterli sanıyorum. Videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.